Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Vallahi program biraz sade gibi geldi ama e, bulmaya, denk getirmeye çalışalım hep birlikte. Birinci koşuyla da hemen başlayalım. Şart on dokuz Maiden İngilizlerin. Hani seyreldiler artık. Çıkanlar çıktı, kalanlar da bunlar. Bu grup içerisinde gördüğüm iki nolu safkan. Ahmet Çelik at binmeyecek. Bunun yerine kim geçerse geçsin. Apranti bile binse fark etmiyor. Jokey binecektir tabi. ikinin tek olması ve kazanmasını bekliyorum. Birinci altılılarınıza, normal kurgularınıza, misli kurgularınıza tek olarak öneririm iki nolu El Robar. Bu safkan eksik koşarsa, Maiden gediklisi olan, bir türlü Maiden çıkartamadığımız bir, güvenmiyorum bile çok fazla A G F. sekiz buranın yarışın sürprizini koşar bu dişi safkan, e, hatta ikili de kalabilir. Yani iki sekiz gibi bir ikili de bitebilir. iki eksik koşmadığı sürece bu grubu geçmesi, kazanması bana göre çok normal sonuç. sekiz bir bunlardan ya da diğer atlardan sizin gördüğünüz varsa ilave etmeyi size bırakıyorum. İkinci koşu şart iki iki yaşlı İngilizlerde üç tane at maiden çıkıyor. Bunlardan bir Elazığ'dan maiden çıkarken gayet başarılı. Son yarışı şart beş. Buraya getirilmiş. Tabi Elazığ atları tek önermek zor, kolay değil. ikiye güvenemedim bir türlü. iki nolu safkana. Handikapör güzel puanlamış ama kırk handikap, yani ortalama bir at seviyesinde. Bu da kalsın diyeceğim. Aşağıda maiden atları var ve grup içerisinde, grubun içerisinde kaliteli dediğim Altınoğlu safkan şart bir atı var. Tabi elli dört kilo Vedat Abiş. Bu at iyi koşu çıkartabilir, hatta kazanabilir. Kurgularınızda mutlaka olsun. altı. Buna benzer bir safkan beş. Yani yukarıda altı bir tabi rakip olarak biri önereceğim buraya. ikiyi favori yazıyorsanız da beşi yazma, yazmamazlık etmeyiniz. Bunu da ilave ediniz. altı bir yeterli olabilir. iki safkan. Geniş kurgularda beş iki iki beş. Yani bir altı altı bir favori plaseleri bunlar. Ayırmayınız. altı bir bir altıyı tek öneremem. Maiden atı Altınoğlu safkan. Üçüncü koşu şart dört. Burada iki pehlivan yarış gördü. Dinçlik yarışıyla yanılttı beni hatta o gün pehlivan yarışını kazanmıştı. Berbat bir grupta start almıştı. Sıkıntılı bir grupta. Kazandı. My Pride vardı orada. Üçüncü çıktı. Tabii jokey artısı var Müslüm Çelik beş nolu safkanda. Bu şart dörtler tehlikelidir üç yukarılar. Bir var bir yok oynar bu atlar. Kaliteli atlar pek iyi koşmaz burada.
Bir örneğin buranın kaliteli atı galop yok hatta. Ya atı saklıyorlar ya da ben bilmiyorum artık. Bir zamanların üç Full Moon. Önereceğim safkanlar burada iki tek kullanmamanız. Hani çok yeriniz yok tek atacağım derseniz atın. Birinci altılılar için. İkinci bir teke ihtiyacım var. Pehlivan geçen yarışını beğendim. Geçilirse geçilsin derseniz ikiyi tek atınız. Yoksa buraya yedi nolu safkan ile beş nolu safkanı yazmanızı tavsiye ediyorum. Bakın yukarıdaki yüksek handikaplı atlar yanına. Çok korkarım bu tip atlardan. Anında kayıp giderler yani. yedi beş ikinin yanına yazılması gerekir. üç bir diğer atlar artık bunlar ne koşacak kestiremediğim safkanlar. Burada yedi arkadaşlar buranın güzel sürprizini yapacak. En azından yediyi yazmanızı öneririm. En azından yedi nolu safkan yani ikiye yüksek A G F'ye rakip olarak yazılmalı. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap on yedi handikap bir. Burayı iki tane safkan koşar. <coughs> Diğer <coughs> diğerleri konu mankeni olur. Benim gördüğüm bu. dört ve beş nolu safkanlar. İkisi de üç yaşında, biri dişi, biri de erkek safkan. Diğer atlardan önereceğim bir safkan yok. Çok inandığınız varsa işaretleyin. Yoksa gerek yok. Bu iki at ikili bitirmeli burada. Yani dört beş beş dört bitmeli. Yarışa geçecek olursam da dördü beş nolu dişi safkan geçer. Şart handikap on yedi ayarlı koşarlar. Handikap ayarlı koşarlar. Bu atın kazancı dörde göre biraz daha eksik. Ancak ilgilileri bu yarışı biz istiyoruz. Kazancı yüksektir bu yarışın. Handikap artık yetmiş dörtte buraları koşamayacak bu at. Kazanırsa tabii. Sezon bitiyor, bu yarışı alalım derlerse Gökhan'la dördü geçerler arkadaşlar. İkincilik de işlerine gelir beş nolu safkanın. Birincilikte hangisini isterlerse o olacaktır. O yüzden e, tek önermeyeceğim. Tabii dört beş birlikte yazmanızı tavsiye edeceğim. Gerçek favori beş ama yarışın şartından dolayı dört. Böyle bir ikilemi var buranın. Kararı size bırakıyorum. Diğer atlar dediğim gibi ben de konu mankenleri oldular. Tabii biz böyle dedik diye de diğer atlardan biri gelmemezlik yapmaz ama at yarışında belli bir kuralları var. Ben de çıkan iki at. Biri bir, biri iki. Beşinci koşu şart bir dişi Ahmet Çelik gene yok. Rapor almış arkadaşımız. Sevgili arkadaşımız. Ankara'da Çelikler şart birlerde ön planda olurlar. Müslüm Çelik'in atına dikkat edin. dokuz kurgularınızda mutlaka olsun.
Ankara'nın A G F'lerine de çok güvenmem şart birlerine. Ankara, Adana şart birleri. A G F'ler tehlikelidir. Yazılır tabi altı üç bir görünen safkanlar, galopları beğenilmiş atlar, orijin beğenilmiş atlar ama şart bir dişidir burası. Çıkarttığı zaman sürprizini güzel çıkartır. Diğer atlar apranti olsa onu, onu önereceğim. Diğer atlardan A G F takip ederek yazmaya sonuna kadar gidebilirsiniz. Şarttan dolayı. Azat dokuzun yanına kendi inandığınız, tuttuğunuz, çalıştığınız atları ekleyiniz. Burada önemli olan bu Müslüm Çelik ya da yarışın sürprizini gene Çelik kardeşlerde kalmış sekiz. Yani Ankara'nın hazır atlarına bu arkadaşlar biner. altı. Ahmet Çelik'in yerine kim binerse binsin, at iyidir. O yüzden bu deklaredir. A G F o yüzden çıkar. dokuzdan sonrası tamamen tercihen size ait. Tekiniz varsa da kullanın. Ha, bana bakmayın. Duyumunuz olur. Tekiniz olur. Atın geçin. O gün o tek size koşacaktır. Altıncı koşu şart beş üç yaşlı Araplar. Burada arkadaşlar iki safkan var. üç beş. üç eksik koşmalı ki diğer atların şansı olsun. Koç abi tek rakibi bende kendisi çıkıyor. Eksik koşmalı, koşturulmalı. Hazır girmemiş olmalı ki yarışa. At sahibi tarafından hazırlanmadan yarışa getirilir, konur. Diğer atlar öyle şanslı olur. üç. Bu bakımdan baktığımda tek olması gerekir. Bu koşuyu kazanması gerekir. Rakip olarak beşi önereceğim. Hani iki at bende yeterli görünmekte arkadaşlar. üç olmazsa beş. Kalan gruptan tuttuğunuzu yazabilirsiniz. A G F takip edebilirsiniz. İtirazım yok hiçbirine. Bu üçün tek olurluk sebepleri çok fazla var Koç abi. Grup üçte A G F çıktı, sonuncu oldu. O grup üçteki bazı atlar tabela falan yaptılar. Endorfin beşinci oldu, elli bir oradan geliyor. Grup üç beşinciliği on, on handikap puanı alır anında. Belki bilmiyorum, Koç abiye bilerek yaptırmadılar. Handikapı koruyalım. Şart beş, şart dört buraları toplayacaklar. Atları yeterli. Yani kısa vadeye kadar gider bu Koç abi. Kazanarak gidecektir. O mantıkta ilgilileri grup üçü pas geçtilerse kazanamayacakları grup üçü ikinciliklerden sonra burayı kolay kazanırlar. Sürprizi beş. Diğer atlar tamamen tercihen. Yani o da üçün eksik koşması sonucu yerine geçecek safkan. İlk önce beş. yedinci koşu handikap on altı dişi handikap bir. bir burada Kocaeli'nden geliyor.
Mesafe bin dört yüzün üzerine çıkınca bu biraz tehlikeye girdi arkadaşlar. Bir nolu safkan. Bakın at, gördüm atı, yani altmış üçlerini de gördüm, şart beşini de gördüm. Bu at şart atı, handikap atı tam değil, toprak tutkusu. Gene de kazanmaya gelmiş olabilirler Kocaeli'nden. Bir şey diyemem ama tek atmak riskli olur böyle atları. Burada iki safkan var. Birden bayağı bir fark yemişti beş altı boy. Ancak Ankara atı altı Seher'in Yeli ve diğeri dört Yengiz. Bu iki at handikap on altı şartına uyumlu safkanlar. Yani handikap puanlarıyla, yarışlarıyla burayı kazanması gereken safkanlar bunlar. Bir sayesinde de elli bir elli üç kilolar. Birin sayesinde bunlar kazanacak. dört altı ya da kısmen beş. O yüzden dört altı mutlaka kurgularınızda bulunsun. Kalan atlar A G F yazalım bulunsun derseniz kabulüm. beşte A G F var örneğin, ikide A G F var. Hani bunlar yazalım derseniz itiraz etmem. Ben de iki at dört altı çıkıyor. Diğer atlar tercih seviyorum. sekizinci koşusu handikap on beş, handikap bir, üç yaşlı İngilizlerde. Yani burada da dört arkadaşlar. Çelik kardeşlerde gene dört yarışı kazanamazsa şayet patlar burası. Yani sürpriz çıkar. Bulamadım. Sürpriz atını da bulamadım. İşaretini yapayım. Ya dört tek olur. Ya da bilmiyorum. Handikap on beş bir, hafif kilo erkek safkan, Çelik kardeşler, yarışları yeterli. Handikap on altı ikinciliği. Ben de bütün, bütün, e, verileri tamamlamış görünmekte dört nolu safkan. Eksik koşarsa bütçeniz oranında at yazınız, kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Hani şu yüzde üçlük dörtlük atlar bile bakarsanız olur. Dokuzuncu ve son koşu şart bir dişi gene. Burada da bakın A G F'nin üçüncü atı. Genelde Ankara bir ikiyi bize gösterirler. Üçüncü, dördüncü, beşinci atlar ganyan olur. Onlar da yoksa sürpriz geliyor zaten. Burada yedi nolu safkana dikkat ediniz. Kısmen de olsa favori koştu bende. Diğer atları ayrımsız yazmanızı tavsiye ederim. üç A G F'ler zaten saymama gerek yok. üç, iki, dokuz, on bir hatta beş ve de Dabiş var üzerinde diyerekten. Mehmet Akyavuz var dört. Sallıyorum artık diğer atları. Hişman Çizik. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Şart bir dişidir. Olmadık atlar yarış kazanabilir. Ankara. Ben de çıkan bunlar da arkadaşlar. Umarım söylediğimiz gibi sonuçlandırabiliriz. Güzel sonuçlar alırız diyeyim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.